Remzi. Bırakın da karate yapsın lan. Bırakın da karate yapsın. Bırakın da karate yapsın. Hadi gel.
Kardeş ha.
Sönmez yıkmayacaktınız ya.
Ah babam, vay garibim vay. Ecik gelsin gelsin dur. Ecik.
Öldü lan, durun lan, elleme. Ha.
Ah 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 ah. İşte geberdi alçak. Nasihat verirsin ha bize.
Kaldır hala.
Hadi biz kaçalım lan.
Ya sikecem yapacağınız işi ya, amına sokarım ya.
Bana.
Ama
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Dinime imanıma hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha. Ayı gibi giriyorsunuz lan.
Kim tuttu lan işini? Kim tuttu lan?
Benim haberim ne?
Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Abi adamlar söylesen.
Sönmezine kim? Sönmezine kim tuttu lan?
Kim tuttu lan sönmez seni? Kim? Kimi
kendi
Hani ağzımıza burnumuza giriyor, kimi şey diyor.
bu alçak?
Siktir lan ağzına ben kolundan tuttum lan.
Manyaklar sizi. Biz yalandan gidiyoruz şuna la.
Sikeceğim çevireceğiniz şeyin de şeyi de ya.
Şimdi şişinde diyor.
Lan bana değil lan.
Lan çok lan ateşle cana ya ateşle.
Lan bana değil, bana değil. Lan bana değil lan.
Ona sen dua çalıyor.
Ne oluyor lan?